Bunu buraya assam. Sayın
Beraber yaptığımız bir organizasyon. Uçağımız 156 ekonomi 12.
Özlemine bakıyor. Geleceğine bakıyor. Hava Yolları. Göklerdeki evimiz.
Bodrum, Türkiye'nin turizm kentleri içerisindeki nazar boncuğu diyeceğimiz nazar boncukluk bir ilçesi. Aslında Türkiye'deki birçok ilden çok daha büyük. Kilometre kare olarak 650 kilometre kare bir yerleşime sahip. Lakin içerisindeki imkanlar açısından Türkiye'nin en gözde turizm destinasyonlarından bir tanesi. Dünyanın en kaliteli markalarının, dünyanın en zengin insanlarının, dünyanın enlerinin bir arada buluştuğu bu kadar kısa ve küçük, bu kadar küçük bir coğrafya Türkiye'de bulmak çok zor. Siz de takdir edersiniz ki turizm beldelerine gelen turistlerin öncelikle dikkat ettiği konu ulaşımdaki rahatlığı. Biz Bodrum'a hem Milas hem Bodrum olarak, Milas Bodrum Havaalanı olarak yurt içi uçuşlar dışında yaz zamanlarında, yani turizm sezonumuzda charter uçaklarla Avrupa'dan yolcular alıyoruz. Fakat bizim kardeşimiz dediğimiz Kıbrıs'tan doğrudan uçuşumuz yok idi. Ulaşım ne kadar kolaylaşırsa tercih edilme oranımız o kadar artıyor. Bizi bu açıdan çok ziyadesiyle memnun eden bir gelişme oldu bu gelişme. Fly Kıbrıs yöneticilerine, emeği geçenlere bu açıdan çok çok teşekkür ediyorum ben.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin anavatan Türkiye'deki kardeşleriyle daha samimiyet içerisinde oluşturulan bu köprülerden çok daha samimi ve çok daha hızlı bir şekilde havayolu şirketlerinin oluşmasıyla ilgili çok ciddi girişimlerimiz oldu. Uçak bilet fiyatlarından hep şikayet ediyorduk. Uçak bilet fiyatlarının düşmesiyle ilgili yine anavatan Türkiye'deki tüm yetkililerle sohbetlerimizi yaptık. Daha 2 gün önce Sayın Cumhurbaşkanımızın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yapmış olduğu ziyarette yine aynı konuları konuştuk ve Sayın Cumhurbaşkanımızın önümüzdeki günlerde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gelecek olan yolcuların arzu ettiğimiz rakamlara inmesiyle ilgili talimatlarının verildiğine şahitlik yaptım.
Ne mutlu bize ki üç gönlü güzel kardeşimin yapmış olduğu girişimler sonrasında Fly Kıbrıs Hava Yolları şirketini kurmaları, sadece Kıbrıs Hava Yolları şirketinin kurulması ile uçak bilet fiyatlarında ciddi şekilde bir indirim söz konusu oldu. Bir taraftan turizm, bir taraftan elbette ki turizmin ekonomiye olan katkısının yanında karşılıklı işbirliği. Değerli dostlar, karşılıklı işbirliği dediğimiz noktada Kuzey Kıbrıs'ta yaşayan herkes sizin bir parçanız, sizin bir kardeşiniz. Anavatan Türkiye'den, Anadolu'nun bağrından kopup oraya gidip yerleşenleriz biz. Aynı para birimini, aynı dili ve aynı dini paylaşanlarız. Turizmde iddialıyız. 10.000 yılı aşkın tarihi zenginliğimiz, doğal güzelliklerimiz ve sayamayacağımız birçok değerlerimizle, otellerimizle övünüyoruz. Dünya ile yarışır otellerimizin olduğundan da defaatlerce bahsediyoruz. Karşılıklı yapılacak olan bu ziyaretlerin yanı sıra elbette ki iş insanlarının birlikte yapacakları ortaklıklar, birlikte yapacakları iş imkanlarının vereceği evlilikler o köprünün bağlantısının mimarı olacak. Ondan dolayıdır ki Ticaret Odası Başkanıma teşekkür ederim ve bu konuda elimizden gelen ne varsa bizler yapmaya hazırız. Aklınıza gelebilecek olan her ne varsa küçücük adada her şey mevcut. Küçük bir adayız. Nüfusumuz küçük, gönlümüz, kalbimiz çok büyük. Herkese ve hepinize her zaman için kapılarımız açık.
Hadi öyle.